Selamlar. Bugün Türklerdeki tarihsel zihin sapması ve inanç yapımızdaki algoritmik dalgalanmalar üzerine konuşmak istiyorum. Bu algoritmik dalgalanmalar inançlarda olur mu? Ya o ne demek falan <laughs> demeyin. Algoritmik dalgalanma bir öncesinin üzerine farklı şeyler ilave ederek ya da bir sonrakinin farklı şey olabileceğini tahmin ederek bir yol yürüme şeklidir. Algoritma geçmişe bakıp geleceğe yönelerek bir yol yürüme şeklidir. Bu imanda, itikatta olur mu demeyin. Olmaz olur mu? Yani ilk insandan bu tarafa algoritmik inanç sapmaları tam doğru mu? İnanç genişlemesi ya da güncellenmesi olmuştur. Ancak biz bu güncellemeye bile sapma diyenler var içimizde. Çünkü onlara göre geçmişteki inançlardan saptık biz. Halbuki geçmişteki inançlar geçmişte kalmıştır. Mevlana der ya, bu sözler geçmişte kalmıştır. Yeni sözler söylemek gerek cancağızım. Ya da geçmiş geçmişte kalmıştır. Yeni söylemek gerek diye. Şimdi Türklerdeki zihin sapmasıyla başlayacağım. Zihin biliyorsunuz bizde bellek anlamına gelir. Yani kısaca bellek. Türklerde bellek fazla var mıdır? <laughs> Bir de bu bilgisayar diliyle söyleyeyim ben. Kaç gigabitliktir? Yani küçücük bir el telefonunda bile 250 gigabit şimdi hafıza koydular. Dünyanın fotoğrafını, dünyanın bilgisini yüklüyorsun. Bitmiyor bir türlü. Ancak bizim hafızalar nedense bitiyor. 1 gigabit midir? Nedir onlar belli değil. Şimdi zihin önce birinci tarifini söyleyeyim ben size. Algılama, kavrama veya anlayış yetisidir. Yetki demiyorum. Yetki başka. Yetisidir. Yani kişiye ait olan bir beceri şeklidir. Algılama, kavrama veya anlayış yetisi, becerisi, yeteneğidir diyelim. İkinci tarifi de yaşantılarını, öğretilerini, bunların geçmişle olan bağlantılarını bilinçli olarak kaydeden, saklayan güçtür ya da saklama gücüdür. Demek ki burada bu zihin eğer bulanırsa ya da başka bir şey olursa, Allah muhafaza hastalanırsa bu becerilerini kaybediyor. Yani geçmişle olan bağ kopuyor, saklayamıyor hatıralarını ya da bilinçli olarak kaydedemiyor. Bu Türkler <laughs> hasta olsa da var mıdır yok mudur? Esas bunu anlatmaya çalışacağım ben size. Şimdi bazılarımızın zoruna gidiyor bu tür laflar. Ancak gerçekle de gerçek balçıkla da sıvanmıyor. Kardeşim biz biraz öyleyiz. Buradan hareketle ben bu Bu şekle nasıl geldik? Bir oradan başlayayım. Daha sonra iman gücü ve zihin gücünü anlatmaya çalışacağım. Türkler biliyorsunuz bize kısmen, biz Orta Asya'dan geldik. Kısmen diyorum. Orta Asya'dakilerin hepsi de gelmedi. Ayrıyeten gelenlerin hepsi de öyle 1071'de Alparslan'ın açtığı kapıyla Ahlat'a gelerek ya da Horasan üstü gelmedi. Önemli bir kısmı da bugün Anadolu'da yaşayan Türklerin önemli bir kısmı da Hazar Denizi'nin üst tarafından geçerek, yani kısaca Nizam-ı Mülk'ün tetrisatından geçmeden geldiler. Esas burada püf noktası, vurgulamak istediğim nokta Nizam-ı Mülk'ün tetrisatıdır. Anadolu Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun başveziri olan Nizam-ı Mülk Alparslan öldükten sonra 1072'de hemen Malazgirt Zaferi'nin arkasında Melikşah oğlu yerine geçer. Alparslan'ın oğlu Melikşah çocuk olduğu için yönetimi Nizamül Mülk eline alır ve Nizamül Mülk'ün o zamanlar dediği dedik, öttürdüğü düdük olur. Tamamen şeye hakim olur. Devlet yönetimine istediği gibi at oynatır ve dini kuralları da o koyar istediği gibi. Burada esas ben şunu vurgulamak istiyorum. Türkler gerek Orta Asya'dan gelirken, gerek yanlış oldu, gerek Hazar üstünden, gerek Horasan üstü Büyük Selçuklu Devleti ile gelmiş olsunlar, Türkler Kur'an'ı bilerek, okuyarak gelmediler. Ya da bugünkü inançlarımızı biz Kur'an'dan öğrenmedik maalesef. Nizam-ı Mülk'ün tetrisatından geçenler de İslamiyet'i yine Kur'an'dan öğrenmediler. Nizam-ı Mülk'ün öğrettiği kadarıyla öğrendiler. Dolayısıyla Nizam-ı Mülk'ün meşhur bir siyasetname kitabı vardır. Burada ben elimde var. Şöyle göstereyim. Buradan şimdi de ben bir fasıl okuyacağım. Nizam-ı Mülk'ün İslam anlayışı bizim bugünkü Hanefi anlayışıyla, İslam anlayışıyla biraz çelişkilidir. Yani o zamanlar bizim itikatta bağlı olduğumuz Hanefi mezhebi, bizim derken Anadolu kısmen öyle. Ben kendimi anlatmayayım burada. Hanefi mezhebini Nizam-ı Mülk reddeder. Hanefi mezhebiyle de Nizam-ı Mülk kavgalıdır aslında. Ha bu hangisi doğru hangisi yanlış konusuna girmiyorum ben. Bu arada daha sonra ben başka konuda değineceğim oraya bir müddet sonra. Nizam-ı Mülk'e göre İman ve itikat biraz farklıdır. Mesela ben burada Kur'an'dan ayetler söylerken ben bizzat okuyorum. Bunu merak edenler. Bir de şey de söylüyorum. Ben o ayetleri Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinden açarak okuyorum. Kafamdan falan uydurduğum yok. Bazısı salak sulak cevaplar yazmış. Dün bir tanesi gene yazmış. Öyle bir ayet yok. Çünkü o da haklı. Niye haklı? Biz hiçbir zaman Kur'an'ı okumadık. Onu bana cevap verirken başka şekilde cevap verenlere de sesleniyorum ben. Siz Kur'an'ı okumadınız kardeşim. Okumuyorsunuz. Biz Türkler Kur'an'ı kulaktan dolma laflarla öğrendik ve kulaktan dolma laflarla da o alim diyor onlar. Alimler ne dediyse onlar onu öğrendiler. Fakat şunu gözden kaçırıyorlar. Alim dediğin kim senin? İsim ver bir tane, de ki şu alim şöyle diyor. Mesela ben burada bir liste yaptım. İmam-ı Azam bir mezhep kurucusudur, alimdir. İmam-ı Şafii bir mezhep kurucusudur, alimdir. İmam Hanbali mezhep kurucusudur, alimdir. İmam Maliki de var ama onun pek uygulamada yeri olmadığı için onu burada konuşmayacağım. İmam Gazali Nizamül Mülk'ün baş müderrisidir, baş öğretmenidir. Bunun geçen de söyledim ben, 3 yılda 5 defa fikir değiştirdiği için, bol keseden <clears throat> dinden imandan bahsettiği için ve kendi kafasına göre ya da Nizamül Mülk'ün kafasına göre imandan bahsettiği için o günkü kendi yorumlarını okumak mümkün İmam Gazali'nin kitaplarında. Kimine göre alimdir, kimine göre değildir. İmam Hureyri var. Bol bol hadis üretir. Hadis üretir. Yaşar Nuri Öztürk'e göre şarlatanın tekidir. Geçmişi bile karanlıktır. Ne ödüğü belirsiz. Bu gerçekte olup olmadığı bile meçhuldür. İmam Buhari'ye bol bol hadis getirmiştir. Gene hadis dedim. Hadis getirmiştir. Buna da çok güvenilmez denir gerçek İslam alimleri tarafından. Mesela İmam Buhari alim midir, değil midir? Ona da ben şüpheyle bakıyorum. Çünkü İmam-ı Azam'a sen kafirsin diyebilecek kadar kendini yoldan çıkarmış bir adam ya da kendi hafızalasına ya da kendi inancını doğru kabul edip egoist bir mantıkla İmam Gazali'ye hakaret edecek kadar da ileri gitmiştir. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Bugün İslam alimi diye bir alim ben olduğunu kanaat etmiyorum. Olduğuna kanaat etmiyorum. Çünkü her birisi birbiriyle çelişiyor. Getir 10 tane hocayı yan yana diz.
Anlaşamazlar birbirine. İslam alimi varmış da bugün Habeşistan'daki, Afganistan'daki, Libya'daki, Türkiye'deki ya da Arabistan'daki Kur'an mealleri niye farklı? Türkiye'de bile 50 tane farklı Kur'an meali var. İslam alimi diyen, neyse ben senin gibi gene hakaret etmeden konuşayım. Okumaktan aciz ve anlamadığı, okuduğunu anlamaktan aciz. Arkadaş, insanoğlu, İslam alimleri toplansın da o Kur'an'ın bir tek surette, tek olarak bir tercümesini yapsınlar mealinde tüm insanlar bu tür şeylerden kurtulsunlar. Gerçekten ne diyor bu Kur'an? Ben daha önce Bakara 47'yi söyledim. Ya sen yanlış konuşuyorsun. Ulan aç bak Bakara 47'ye. Ne dangır dungur konuşuyorsun. Yanlış konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun. Okumaktan da mı acizsin? Hadi okumaktan acizsin diyelim. Tabii okuman olsa bile anladığını, okuduğunu anlamaktan acizsin sen. Sen okuduğunu anlamaktan acizsin. Çoğumuzun evinde Kur'an var. Ya gazete hediye etmiştir. Ya bilmem bir vakıftan almışsınızdır. Onda bir sefer lütfedip içini açıp bakmayın ne yazıyor burada diye. Bir de tuhaf bir şekilde biraz önce de söyledim ya. Biz İslamiyet'i yolda gelirken kulaktan dolma laflarla öğrendiğimiz için şimdi İslamiyet'teki geçen herhangi bir ayetin doğruluğuna inanmıyoruz. Neden? Çünkü kafamızda farklı bir din, farklı bir inanç, farklı bir iman olgusu oluştu bizim. Ya diyoruz Kur'an'da bu ayet olamaz. Niye? Çünkü benim kafamdaki Kur'an ve peygamber ve İslam olgusu farklı. Gerçeğe acı geliyor insana. Gerçeği o işte. Yok işte sen yanlış okuyorsun. Sen nereden okuyorsun? Bir daha söylüyorum. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendi sitesinden okuyorum. Açın okuyun siz de. O elinizde Kur'an varsa açın okuyun. Karşılaştırın bir de. Ben 3-4 tane Kur'an mealini yan yana açıp hangisi doğru söylüyor olabilir bunun? Hepsinin birleştiği nokta var mı? Hepsi de ayrı telden mi çalıyor dediğim çok olmuştur. Gördüm ben. Hepsi de ayrı telden çaldığını da gördüm. Mesela bir örnek vereyim hepsinin de ayrı telden çaldığına. Gene Bakara 47'de biz İsrailoğullarını bir zaman üstün kılmıştık derken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinde hala daha biz İsrailoğullarını diğer toplumlara göre üstün kıldık diyor. Üstün kıldık diyor Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinde. Bir tarafta gene biz peygamber gönderilen milletleri üstün kıldık derken bir tarafta tüm milletler bizim için kutsaldır diyor. Yani birbirine çelişen ayetler de var. Bana Hicr suresi 9'dan birisi ayet göndermiş. Bırak. Ben de sana 50 tane farklı ayet gönderebilirim. Sen o ayete ne diyorsun? O ayete ne diyorsun? Enfal suresi 41'e ne diyorsun? Ben dedim ki orada Allah'a ganimetten Pay ayrılır mı? Ganimet ne ya? Kur'an gibi bir kutsal kitapta ganimetin geçmesi bile tuhaf değil mi yani? Tuhaf. Niye? Tüm dünya Allah'ın bir nimetidir. Tüm kainat Yaradan'ın bir nimetiyken sen ganimeti nereden çıkarıyorsun? Sen kimsin de ganimetten bahsediyorsun? Dünya hepsi Allah'ın bir nimetidir. İnsanlara haricinde tüm canlılara verilmiş bir, yaratılmış bir nimettir. Bir de ganimet çıkarttık biz bunun içinden. Neymiş? Kim kimden alırsa. Savaş ganimeti, yok zorla alınan ganimetler, yok çökme ganimeti, yok mafya ganimeti. Bunlar insanoğlunun beşeri yoldan sapmış insanoğlunun koyduğu yasalardır. Açık söylüyorum ben bunu. Ben bu ganimet laflarına da inanmıyorum. Kim ne derse desin. Evet, bu konuyu biraz fazla uzattım galiba. İman gücüyle bizdeki zihin gücünü söyleyecektim ben size. Bizdeki zihin gücü, biraz önce uzun uzun anlatmaya çalıştım ya. Nizam-ı Mülk'ün tedrisatından geçen kişilerce zihin gücü kaybedilmiştir. Çünkü biz binli yıllardan önceki Türk tarihini bilmiyoruz. Göktürkler hakkında bize dikili taşlar haricinde hiçbir belge bırakmamışlar. Hiçbir belge yok elimizde. Ya diyorsun insan o taşlara yazı yazan, taşlara kitabeler diken bir millet hiçbir belge bırakmamış olabilir mi? Olabilir mi? Soruyorum ben buradan. Yani biz milattan önceki 5000 yıllardaki Sokrat'ın bilmem kimin, Sokrat da herkesin diline pelesenk oldu da o günkü tarihi yazıları, tarihi şeyleri buluyoruz. Hititler dönemindeki tabletleri buluyoruz adamlar. O günden milattan 3000 yıl önce Hititlerin tabletleri bulunuyor. Mısır tabletleri bulunuyor. Şuradaki Göktürklerin kitabeleri haricinde hiçbir belge bulunamıyor. Niye? Emevi devletinin cengaver şeyleri, orduları yakmış, yıkmış, mahvetmiş. Bunu geçen de söyledim ben. İmam El-Buruni'nin Mazide Kalanlar kitabında anlatır bunu. Geldiler der Harzem'de taş taş üstünde bırakmadılar. 300'e yakın der Harzemli alimi de öldürdüler. Sebep Harzem'in kültürünü, geleneklerini, dilini yok etmek içindi. Ve diyor yazılı tüm kaynakları yaktılar, imha ettiler. Bu Arapların marifeti. Kendilerinde yok çünkü o kültür. Bize Arap Selefi inancı Türklere yakışmıyor. Çünkü bugünkü gelelim şeye, iman gücü ve bizim iman tarihimize. Biz dedik ya, yani iman gücünü kısmen yaratandan alıyoruz. Bizdeki iman gücü Selefilerin, Arapların getirdiği iman gücü falan değil. Biz Allah'tan gelen iman gücünü kullanıyoruz. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz şimdi. Bu nasıl oluyor? İşte anlatıyorum. Şimdi Arapların İnsanın yaratırken, Arapların diyorum, insan yaratılırken Allah Secde suresi galiba 9'daydı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Orada der ki ben size ruhumdan ruh verdim, göz verdim, kaş verdim. Sizi yarattım. Oradaki ruhumdan ruh verdimdeki cümle esas benim karakterlerimi de imanımı da kısmen sizin iman tahtınıza, iman göğsünüze yükledim. Bu Orta Asya'dan gelen Türklerde aslında tüm insanlarda vardır. Yani her ne kadar kişi ben şuna inanıyorum, buna inanıyorum, şöyleyim, böyleyim dese de içinde bir iman tahtası, bir iman korkusu, bir yaratan korkusu vardır. Yani bugün sağa sola çemkirenler, işte şöyle olması lazım, böyle olması lazım diyenler, diyorum ki ben o senin kuralın kardeşim. Ben senin kuralına uymuyorum. Türklere Arap Selefi inancı da çok yakışmıyor. Tekrar ediyorum bu cümleyi ama sebep, Türkler Orta Asya'dan gelirken de daha sonraki dönemde de kadınlı erkekli beraber tarlada çalışmışlar. Beraber üretmişler, beraber tüketmişler. Her yerde beraber olmuşlar. Her yerde dediğim yazıda, yabanda, ahırda, evinde, tarlada, çiftlikte beraber çalışmışlar. Bugün de hala Anadolu'nun Doğu Anadolu'nun en ücra köyünden Batı Anadolu'nun en ücra köyüne kadar, Karadeniz'in en ücra köyünden Akdeniz'in en ücra köyüne kadar gidin tarlalara bakın, daha çok kadınlar çalışır. Gidin çay toplayan daha çok kadınlardır. Gidin Adana'ya, karpuz tarlalarında, pamuk tarlalarında daha çok kadınlar çalışır. Doğu Anadolu öyle. Gidin Ege'ye, tütün kıran ya da üzüm toplayan daha çok kadınlardır. Dolayısıyla Arap Selefi inancının ayrıldığımız nokta budur. Bizde yani Anadolu geleneklerinde, Türklerde kadın hiçbir zaman ikinci sınıf olmamıştır. Bazı dönemler oluyor gibi bazı kişilerce geri plana itilmişse de bu maya tutmaz Anadolu'da. Çünkü Anadolu inancının içerisinde Orta Asya'dan gelen gök tanrı inancı da vardır. Bizim de hala adetlerimizin içinde gök tanrı inancı vardır. Anadolu'da yaygın olarak biz bunu görürüz, kutlarız ya da biz buna uygularız, biat da ederiz. Yani suyun kutsal sayılması, toprağın kutsal sayılması, ateşin kutsal sayılması, Daha ne söyleyeyim? Havanın kutsal sayılması gibi. Bunlar gök tanrı inancının temelidir ve bizde Anadolu'da kutsal sayılır bunlar. Dolayısıyla Anadolu'daki tarihsel gelişimin içerisinde gök tanrı inancının ağırlığı olduğu için Anadolu Müslümanlığı diğer Arap Selefi inançlarından ayrılır. Biz Anadolu Müslümanlığını da Kur'an okuyarak değil, kulaktan dolma laflarından bulduk. Zaten Kur'an'ı gerçekten okusaydık bugün Kur'an'da o ayet yok diyen zavallıya da ben cevap bile vermek istemiyorum. Ama bir okuyun bakalım yani. Elinize alın. Bir okuyun çıplak gözle, şöyle kendi zihninizle bir okuyun bakalım. Ayetleri ne diyor? Onları bir okuyun. Bugün alime bilmem neye, ya bir alime sor, şuna sor falan demenin bir anlamı da yok. Gelelim ha burada gene o işlerin tekrarı olacak ama cümlede genellikle şeyler var. Yazılan şeylerde. Dayı sen bu işleri bırak. Bu işlerden alimler ilgilensin. Sen kenara çekil. Orada gene soruyorum. Alim kim? Kim bir tane alim adı sor, söyle de ben de o alime gideyim sorayım. Senin bildiğin alim varsa ya da dedim ki ona sen git sor. Bana da yaz cevabını. Yok. Burada ben Nizamül Mülk'ün Türklere ait şeyinden bahsedecektim. O konuşma sırasında oraya atladım galiba. Nizamül Mülk'ün siyasetnamesinin 41. faslında Türklere şey verilmemesi konusunda, sıfat verilmemesi konusunda hüküm vardır. Diyor ki Türkler bu sıfatları kötüye kullanırlar. Onun için diyor onlara sıfat vermeyin. Çünkü diyor Türkler dürüst değiller. Hatta o Nizamül Mülk'ün tedrisatına girmeyip de üstten Hazar Denizi'nden geçen Türkler hakkında da şöyle bir yorumu var. Nizamül Mülk'ün. Hakan'a gelince, Hakan cahil takımından bir Türktür. Cümleye bakın. Hakan cahil takımından bir Türktür. Onun bizden ünvan talebi tamamen cehaletten kaynaklanmakta ve biz de bu talebi onun gururuna okşamak için yerine getirdik. Lütfetmişler. Oysa sen bin dalda ilim tahsil etmişsin ve bize ondan çok da daha yakınsın. Kendi adamına söylüyor. Sen diyor bin dalda ilim tahsil etmişsin, ondan bize daha yakınsın. Kimse kendi adamı.
Biz senin hakkında hüsnü zannımız halkın diline düşecek, kitaplara konu olacak ve altına mührünü basacağın talebinden evladır. Evet. Dolayısıyla burada Nizam-ı Mülk'ün üç aşağı beş yukarı dünya görüşünde görmüş olduk. Burada ha gelelim biz. Evet, esas konulardan birini daha unuttum. Gelelim İslam'ın ve imanın şartlarına. Ben dedim ya, biz Kur'an'ı yolda öğrendiğimiz için aslında kuralları da ne olduğunu da bilmiyoruz. İslam'ın şartını Kur'an'da işte biz şey diyoruz ya, savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Eski biz öyle ezberledik. Bu işte hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, namaz kılmak ve oruç tutmak. Bu İslam'ın şartları. İmanın şartları Kur'an'da yok. Niye yok? Onu kim uydurdu peki? Onun kim uydurduğu belli değil. Peki uymazsan ne olur? Dinden mi çıkmış oluyorsun? Yok. Dolayısıyla biz burada bu konuda lafı çok uzatmayacağım. Biz Kur'an'ı da okumuyoruz, bilmiyoruz. Çünkü biz %99.9'umuz Kur'an'ı okumadı. %001 zaten binde bire denk gelir herhalde. Onların da ben binde bir olduğunda ihtimal vermiyorum. Belki yarım milyonda birimiz Kur'an'ı tam okuyup anlamaya çalıştıysak o da zaten 1,5 milyon falan insan eder galiba. Onlara da itiraz ediyoruz. Ya sen yanlış yorumladın, sen bilmiyorsun, sen yoldan çıktın falan. Bu tekrar edeceğim ama artık lafın sonu olduğu için her lafa maydanoz olan langır lungur tarhana bulgurculara söylüyorum. Bundan sonra o tür yorumlar göndermeyin bana. Sen bilmiyorsun, sen bilmem nesin falan filan. Alime sor. Sen git bir alime sor. O ne diyorsa oraya onun cevabını yaz. Bu bir. İkincisi, ben senin gibi aklımı başkasına satmadım. Kiraya da vermedim. Allah'ın bana verdiği aklı kullanarak Kur'an'ı okuyorum ve anladığımı yazıyorum buraya. Ben ne Google'a Kur'an konusunda bakıyorum ne de alime gidip soruyorum. Ben sadece elimdeki Kur'an kitabını okuyorum. Onu anlayacak, okuyacak kadar okumam yazmam, anlayacak kadar da zekam olduğunu düşünüyorum. Sen anlamıyorsan, onu okuduğunda anlamıyorsan bana cevap vermeye de kalkma. İlk baştan Kur'an'ı anla, sonra bana ne anlıyorsan onun cevabını yaz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.